Evet değerli dostlar, Last of Us Part 2 kaldığı yerden devam ediyor efendim. Buraları araştırmıştık büyük bir ihtimal. Çünkü gitar falan çalmıştık en son. Ben yine bakayım da. Ne olur ne olmaz. Bakıyorum. Evet. Yine baştan aldı gibi bir şey oldu. Şunları toparlayıp geliyorum. Ne yapıyorsun Ellie ya?
Burada birkaç albüm var. The Sleek
Eli, Eli, Eli.
The Sick Habit.
Yaklaşmışım.
The sick habit.
Yani sadece birkaç yüz kez dinlemiştik o kadar.
Sadece çok tatlı olduğun için dinliyordum.
Yürü, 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 yürü. Şunları topla Ellie. Vay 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 vay. Geldim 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 geldim. Gitar var değil mi? Bak işte bunları çaldık biz. Alıştırma yap, devam et. Haydi gidiyoruz. Burada alacağımız bir şey var mı? Yok gibi. Burada var mı? Haydi gidiyoruz.
Burada başka bir şey yok gibi.
Şimdi nereye gidiyoruz? Arkaya dönüyoruz. Yani şuraya. Doğru mu? Doğru.
İstihkak Dağıtım Merkezi.
Boston'da sıra yüzlerce metreydi. Tadı da bok gibiydi zaten.
Deliler oldu anladım.
Delirenler oldu. Hadi bir giriş bulalım.
Şimdi efendim burada ama yukarıda da var. Dur bir dakika. Geleceğim. Şimdi atlamak istemiyorum bazı şeyleri onun için. Gerçi buraya tekrar geleceğiz gibi ama.
Etrafı ne kadar iyi korumuş be.
Boston'da her zaman kıtlık olurdu. Aç insan tehlikelidir.
Aynen. Aç insan tehlikeli. Adam bile yer.
Miller'dan Spring ve 5. Caddede VFLF'in aktif bir sığınağı olduğuna dair istihbarat aldık. Mıntıkadaki tüm müsait askerleri al, derhal sığınağa doğru yola çık. Ve diyor bölgenin güvenliğini sağlayın, gelişimi bekleyin. Çavuş var. Vay vay vay. Ne güvenliği oğlum.
Spring ve 5. Cadde.
Bakalım bakalım bakalım. Ona demiyorum. Evladım. Şu haritaya bakabilir miyiz? Ha, acil durum ileride. Bak yemekhane var işte orada, ben dedim. Ben onu demiştim de. O zaman ya bir daha mı geri döneceğiz ya? Buranın dönüşü olacak mı bilmiyorum. Atlamak da istemiyorum ama at var burada. Bir daha geri geleceğiz gibi herhalde. Ki geliriz. Hemen şu yemekhaneye gidip geliyorum ben. Geliyorum geliyorum. Hızlı bir şekilde gidip geleceğim. Anam geyikler gelmiş. Şuradan bahsediyordu herhalde ya. Yanlış hatırlamadıysam. Aynen. Çünkü orada bir dükkan vardı belli. Buradan bahsediyor büyük bir ihtimalle. Camı falan kıracağız belli. Cam vardı, biz niye kırmadık ki bunu? VLF güvenli evimize bak. Muhtemelen pek bir şey çıkmaz ama ne çıkarsa kârda bulabilir. Kap serevene bizim luş. Benzini dert etme. O iş bizde Mike. Wow. İyi ki gelmişiz.
Joel kahveyi çok sever miydi?
O bayılırdı.
Dalga mı geçiyorsun? Eşyalarının yarısını kahveye değişirdi.
Bence saçma. Tadı yanık bok gibi.
Lan.
Aynen ya. Amma da pimeze etmiş.
Kahveye laf etme. Kahve iyidir. Var mı var mı var mı? Oğlum bak buradan korkuyorum ben.
Hasta.
Aha.
Ben dedim.
Evet.
Buralara nasıl girmiş olabilirler?
Bilmem ama nefret ediyorum.
Yani. Barkos. Neyin anahtarı bu acaba? Bir anahtar bulduk. Tuvalette ne yapmış böyle ya? Bize yalanla yere mermi harcattı. Zaten mermimiz yok. Terbiyesiz. Şimdi bak işte anahtar anahtarı doğuruyor. Bir türlü ayrılamadık buradan. Gördün mü? Yalnız burada bir şey var gibi. Tam çizemedik üstüne ama. İleride. Şimdi bir dakika. Hey hey oğlum, silah mermi kalmamış lan. Allah seni kahretsin.
Sanırım burayı temizledik.
Bir daha bakayım ben buna. Tamam. Yani ta ileride şey var. Ta buraya geçmemiz için oraya geçmemiz lazım. Hele binek. Hele binelim de. Bin bakayım Dina. Koş oğlum bakayım. Şımır şımır. Şımır şımır. Hadi bakayım koş oğlum koş. Koş bakayım. Şimdi ileri mekan dediği neresi oluyor? Bakayım bir haritaya. Ha, ileride sağda, en ileride böyle. Bir oraya gidelim mi? Şura çünkü büyük mekan duruyor olduğu içindir ki eğer yanlış görmediysek dur bakayım.
Oha, tanka baksana.
İleride solda diyor. Buradan giriş var mı ya? Wow.
Birileri burada kamp yapmış.
Yeni gibi.
Sence Tommy miydi?
Olabilir.
Bunun arkasındaki ev. Buradan giriş yok. Şuradan gitmemiz lazım. Dur. Geliyorum. Eğer yanlış değilse burada bir şey var mı? Dosyayı görmek için mi geldim ben? Bunun arkasında bina nereye söylüyor ki?
Tabelaya bak. Galiba bankayı bulduk.
Gidip keşfetsek mi?
Sen seç.
Buradan mı giriliyor? Hangisine gitsek lan? Beni yarı yolda bırakacaklar bak şimdi. Hadi keşfedelim ya. Gel gel. Ama mermi yok ha. Ya nanay.
Aman ne hoş. Burada her an enkaz altında kalabiliriz.
Rahatla. Muhtemelen yıllardır böyle. Bugün çökecek değil ya. Umarım.
Hoş değil.
Eyvah.
Allah belanı vermesin.
Tüymek ister misin?
Sen seç.
Üzerine sır.
Zırh mı var? Oğlum cehenneme düştük, haberimiz yok. Abi krediyi faizli mi veriyorsunuz, faizsiz mi? Kaç kişi lan bunlar? 2, 4. Oğlum ben bilseydim gelmezdim. Beni biri gördü var ya. Anam anam. Dur dur. Ben buldum ya. Dur bakayım. Eğer işe yararsa yapacağız. Yaramazsa yandı. Artık yapacak da bir şey yok. Bunlar topluca yakacağız. Yakacağız. Bunlarla uğraşılmaz anam anam anam. Uğraşılır mı la? Yine bir dur Allah aşkına, bir dur, ses çıkarma. Bu da bizden mi? Bunlardan mı belli değil. Bak şunu yakalarsak yok ya, bu bela bu ya. Dur dur.
Tipine senin tipine Allah seni ıslah etsin. Vuracaksın yakacağım bunu da, dur bakayım. Abi bunlar fena fena. Sese bak ya. Çirkinler. Lanet. Kaç kişi lan bunlar? Çoğunu yazsak bizim için sıkıntı olmaz. Aklımızı aldılar yemin ediyorum. Ya Allah. Toplanın abi. Toplanın lan. Geliyorlar lan, geliyorlar. Bittiler mi?
Tamam. Hepsi bu kadar.
Ya oğlum bir tutam akıl, bir tutam benden.
Tanrım.
Bankayı bulduk.
Zırh olayı ne alaka?
Asker gibi görünmüyorlar.
Asker değil de bunlar
Evet. Öyle gibi.
polis herhalde. Bakacağız. Topla oğlum topla, ne varsa topla. Yaktılar bizi. Bütün emdiler, kuruttular bizi yemin edeyim. Akıl küpü yapacak bir şey yok işte, kullanıyoruz. Bunları tek tek alsaydık bizde ne mermi ne bir şey. Bankada da ne bulacağız kardeşim? Ne bulabiliriz ki? Alt tarafı banka. Dur şimdi. Bunlar açılmıyor gibi. Anlaşılan şuradan devam edeceğiz. De bekle. Sağlık çantası üretiyor. Üretelim. Bence şey üretelim. Çünkü lazım olan bu. Sağlık çantası da lazım da. O ne abi? Kağıt. Kasa 60 23 06.
Bence bu zırhlı tipler bankayı soymaya çalışıyordu.
Nöbet değişimi X gündüzleri her 2 saatte bir.
Ah siktir.
Geceleri de her 4 saatte bir.
Şu filmdeki gibi.
Hangisi?
Hani şu sörfçü soyguncuların olduğu.
60 23 06.
Ha evet. O filmi severim.
60 23 06. Vay vay vay.
Yani bu bir kasanın anahtarı belli. Şu mu acaba?
Hadi bakalım.
63. Öyle miydi la? 60 23 06. 03. Nasıl 4 oluyor oğlum? 3 nerede? Oğlum biz yanlış mı giriyoruz? 60 23 06. 60 23 06. Doğru mu? 03. Allah Allah. 3 olmuyor ki. O zaman 2 mi olacak? 2 saatte bir, 4 saatte bir diyordu. Şifre farklı mı hocam? Ya bunlar bizi kandırıyor. Hocam bak. Benimle oynama. 60 23 06 değil mi kardeşim? 23 06.
Açtım işte.
Daha demin de girdim onu. Kasa. Aman içinden biri çıkmasın da. Vallahi sıkıntı ya. Aha pompalı. Öldün mü lan? Mermi var mı mermi?
Sağ ol dostum.
Pompalı silah. Güzel. Pompaları severim. Evet. Ne diyor bu? Niye geleyim ki ulan bu işe? Ne al şerefsizi beni kandırdı. Polisin aslında insanları kovalamakla meşgul olacağını söylemişti.
Şu paralara baksana.
Bu yerin çantada keklik olduğunu
Ağzına kadar dolu.
<laughs> Abi ya.
söylemişti.
Eski dünyada olsaydık var ya. Zengin olmuştuk.
Dostlarımı da yanımda götüreceğim. Gazete, televizyonlarda tabii yaşarsan söylerdim de. Ölmüşsün. Şimdi paralar hiçbir işe yaramıyor. Yapacak bir şey yok. Evet. Ne varmış bakalım burada. Şuraya bak. Bomboş. Başka bir şey var mı? Yani kasada da ne olacaksa artık. Bura boş. Başka bir şey yok gibi. Herhalde. Aha. Ne oluyor oğlum? Nereden geldi lan bunlar? Oydu. Ulan. Sessiz. Nerede la o? Nalet karı ya. Yemin ediyorum nalet. Tipine senin. Nereye girdi la o? Yukarı kat var ama oraya çıkamıyor muyuz? Acep. Sese bak. Çirkin. Ya İlla biz bunu öldüreceğiz. Belli. Gel lan gel. Şimdi daha gelmez. Beni bekliyor. Beni göremezsin de. İmkanı yok.
Gel gel. Hadi görüşürüz. Var mı başka?
Bence burada işimiz bitti.
Bence de.
Yani bence de yani. Yalnız yukarıda böyle gidişler var gibi geliyor bana ama. Bakayım bir. Burada çizdik. Ama yukarıda sanki bir şey var gibi geldi bana ama. Neyse, kameralara yakalanmadan gidelim.
Hey, eski dünyada yaşasaydın tüm o parayla ne satın alırdın?
Ne bileyim. Belki
Ama çiftliği şimdi de alabilirsin.
Peki. Sen ne alırdın?
Uzay mekiği.
Aa, doğru ya. Astronot mevzusu.
Hey, çiftlikten daha havalı ama.
Çiftlik çok daha kullanışlı bence. Orası fena bir yer.
Evet. Şimdi şeye gidiyoruz.
Pompalı tüfek bulduk. Bu yüzden pek şikayet edemem.
Buraları hallettik gibi bir şey.
Tamam, kubbeye gidelim.
Fedra. Atı park edelim. Yakıt dağıtımı. Şimdi şurada ne var? Kapı kilitli. Şuradan atla.
Geçebilir misin? Tamam, tuttum. Siktir, hastalıklı. Görünme.
Evet değerli dostlar. Bu şekilde burada kalalım. Bir sonraki bölüme görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı, bildirim çanı açmayı unutmayalım. İyi günler, iyi akşamlar efendim.